Sevgili, ne isterdim biliyor musun? Anlatayım. Canla olmak isterdim. Sohbeti cananla. Seninle olmak isterdim. Seninle geçen zaman illaki güzel. Ama hepsinden güzeli gözlerinin sözlerimle teması olsa gerek. Bir başka keyiftir çünkü gözlerinle buluşmak. İsterdim bir sahil kenarında olalım. Tahta bir masanın etrafında iki kişiden mütevellit bir heyet oturup sohbet edelim. Dalgaların kıyıyı dövdüğü, martıların simit kırıntısına üşüştüğü bir atmosferde. İsterdim sıcak bir salebin eşliğinde, kayıtsız, kağıtsız, kalemsiz ama illaki gözlerinin olduğu kayıtlı bir zaman diliminde. İsterdim iki sessiz çığlık, bu ister sen, ister ben, ister o yahut şu, velhasıl ne talihlidir ben, sen, o yahut şu, sensizliğin ikliminde. İsterdim namütenahi bir vakit saate takılıp kalmasın gözler ve molaya muktedir bir ikindi çöker. Vakti fısıldar kulaklarımıza, uzaklaşırken kızıllığın huzurundan vedayı hatırlatır uçup giden martılar. İsterdim masa örtüsünü tutan el, iskambil kağıtları gibi üst üste gelen, üşümesinler diye mi, görmesinler diye mi bilinmez, tutunurlar Poyraz'a karşı. Ama gözler, illaki gözler, meftunu olur ya grup vaktinin, ayrılığı telaffuz etmez, edemez diller. Dil ki mefluç olur, basireti gider, deliliğe vurur akıl ve kaybolup giderler koparılan bir takvim yaprağında.
İsterdim şerh düşülen bir yaprak, Üsküdar İskelesi, on iki Kanuni Sani bin dört yüz yirmi altı, bir kitabın arasından başka bir zamana doğru yola çıkan, kimi zaman okunan, kimi zaman okşanan, artık kıymetli bir kağıt parçasıdır o, hazine gibi saklanan. İsterdim küçük bir kağıda büyük hatıralar sığdırılan ve bir miras gibi gelecek nesillere aktarılan.